Namazda zahirin huzuru, organların itaat ve teslimiyeti, batının itaat ve teslimiyeti, kalbin huşu ile masivadan temizlenmesidir. Ebu Hüreyre'den nakledilen şöyle bir hadis vardır. İnsan namaz kılarken Allah'ın huzurunda ve divanı ilahisindedir. Namazda sağa sola yönelecek olursa Allah buyurur ki kime bakıyorsun? Benden daha hayırlı birine mi? Ey Ademoğlu, bana yönelirsen ben daha sana dikkatle baktığın kimselerden daha hayırlıyım. Divanı ilahide durmak. Namaz Fars dilinde Türkçe'ye geçmiş bir kelime, dua ve ibadet anlamında. Namazın Arapça karşılığı olan salat kelimesinin de iki anlamı var. Biri yine dua, diğeri ise ateşe vurmak. Namaz duadır. Namaz kılan bütün organlarıyla Allah'a dua ederken azaları adeta dil kesilir. Kul bütün azanın katıldığı bir lisan ile gönülden dua edince duasına icabet edilmesi bir vaadi ilahidir. Nitekim Allah Teala bana dua edin ki ben duanızı icabet edeyim buyurmaktadır. Bu ayeti kerimede mutlak bir dua emri var. Mutlak emir gönülden duanın şartsız kabulüne delildir. Kime dua ettiğinin şuurunda olan bir kul dua edince perdeler açılır ve dileği yerine getirilmek üzere divanı ilahiye iletilir. Namaz ateşe vurmaktır. Nasıl eğri ağaçtan baston ve asa gibi şeyler yapılacağında ateşe vurulup ısıtılarak düzeltilirse, insanın nefsi emmareden kaynaklanan eğrilikleri namaz sayesinde zahir olan azameti ilahiye nurlarıyla ısıtılıp düzeltilir. Namaz Hakk'ın divanına tam bir yöneliştir. Nitekim Allah Teala Kur'an'da inabeyi namazdan önce emretmektedir. Hepiniz ona göre yönelerek ona karşı gelmekten sakının. Namaz kılın. Bu ayetin ruhuna göre önce tam anlamıyla Allah'ın divana yönelmeli, sonra kalbini masivadan temizleyerek Allah'tan sakınmalı ve nihayet iman ve İslam'a açılmış bir sadr ve inama susamış kalp ile namaz kılmalıdır. Tasavvuf ricaline göre namaz divanı ilahide durmaktır. Nitekim Cüneyt Bağdadi'ye sordular. Namazın farzı nedir? O şu karşılığı verdi. Dünya ile bağları koparmak, dikkati toplayarak divanı ilahide durmak. Bu sözün anlamı şudur. Namazda beden seccadede, akıl divanı ilahide olmalı, kalbi huşu, azalar huzu ve huzur ile dolmalı. Nitekim Allah Teala geçmiş peygamberlerinden birine vahyederek buyurmuştur ki, namaza durduğun zaman kalbini huşu, bedenini hudu ile bana teslim et. Gözlerinden yaşlar akıt. Çünkü benim divanımdasın ve ben sana çok yakınım. Bir hadiste şöyle buyurulmuştur. Namaz tevazudur, yalvarmadır, günahtan pişmanlıktır ve ellerini kaldırıp Allah'ım diye yakarmaktır. Kim böyle yapmazsa namazı eksiktir. Namaz divanı ilahide durmak olduğu kadar Allah'ı unutmamak ve onunla beraber olmaktır. Nitekim Kur'an'da beni zikretmek için namaz kıl Buyurulmaktadır. Namazın farz kılınışı, hac ve menasiki ile diğer emirleri hepsi Allah'ı hatırlatmak, onun zikrini ikame etmek içindir. Bu yüzden namazın şuur halinde ve huşu içinde olması gerekmektedir. Bazı alim ve arifler sarhoş olduğunuz halde namaza yaklaşmayınız ayetindeki sarhoşluğu dünya meşgale ve sevgisinden sarhoş olduğunuz halde şeklinde yorumlamakla ve böyle bir sarhoşluktan ayırmadan, belli bir hazırlık yapmadan divan-ı ilahiye durmanın saygısızlık olduğunu söylemektedir. Ayetin devamındaki ta ki ne dediğiniz bilinceye kadar ifadesi bu manaya işaret sayılmaktadır. Nice namaz kılanlar vardır ki içki içmedikleri halde namaz kılarken ve okuduklarından ve kimin huzurunda bulunduklarından haberleri yoktur. Dünya ilgisi kendilerini sarhoş etmiştir. Taha suresinde Musa aleyhisselamın hitaben nalinlerini çıkar çünkü mukaddes bir vadidesin buyurulmaktadır. Burada iki nalinden maksadın Musa'nın hanımı ve koyunu, bir başka ifadeyle ehli ve malı olduğu söylenmiştir. Huzurda ve divanı ilahide temiz bir gönülle bulunmak esastır. Namazın kalbi cihetinin nirengi noktası huşudur. Çünkü Kur'an'da namazın kurtuluş vesilesi olmasının şartı da huşudur. Nitekim rivayete göre adam vardır ki Müslüman olarak ihtiyarladığı halde Allah için kıldığı tam bir namazı yoktur demiş. Ve bu nasıl olur da ya emirel müminin diyenlere namazda huşu tam olmayanın ve her şey ile Allah'a yönelmeyenin hali budur cevabını vermiştir. Abdullah bin Abbas der ki, namazda huşun ölçüsü sağında ve solunda bulunduğunla ilgilenmemek, onların kim olduğunun bile farkında olmamaktır. Muaz bin Cebel der ki, namazda sağında ve solunda kimin bulunduğunu anlamaya çalışan namaz kılmamış sayılır. Süfyan Sevri, huşu olmayanın namazı fasit olur. Namazda zahirin huzuru, organların itaat ve teslimiyeti, batının itaat ve teslimiyeti, kalbin huşu ile manasından temizlenmesidir. Ebu Hureyre'den nakledilen şöyle bir hadis vardır. İnsan namaz kılarken Allah'ın huzurunda ve divanı ilahisindedir. Namazda sağa, sağa sola yönelecek olursa Allah buyurur ki, kime bakıyorsun? Benden daha hayırlı birine mi? Ey Ademoğlu, bana yönelirsen ben sana dikkatli baktığın kimselerden daha hayırlıyım. Namazdaki huşu ve gaflet konusunda dikkat çeken pek çok hadisi şerif vardır. Bunlardan bazıları şöyledir. Nice namaz kılanlar vardır ki onların namazdan nasibi yorgunluk ve zahmetten başkası değildir. Kul namaz kılar da ona kıldığının altına biri, onuna biri bile ecir olarak yazılmaz. Kulun ecir hak edeceği namazı ancak aklı başında huzur ve huşu halinde kıldığıdır.
En kötü hırsız namazından çalandır. Kur'an'da müminlerin yüzlerinde bulunan nur, huşu nurudur. Bu nur batından zahire, kalpten yüze vurur ve parlar. Allah Resulü'nün namaz kılarken göğsünden çıkan ve tencere kaynamasına benzeyen sesler bir huşu alametiydi. Hazreti Ali'nin namaz vakti geldiğinde yüzünün bembeyaz kesilip tüylerinin diken diken olması yine bir huşu tezahürüydü. Allah Resulü namaz kılarken sakalı ile oynayan birini gördüğünde bunun kalbinde huşu olsa eseri azalarında da görülürdü buyurmuştur. Abdullah bin Mübarek anlatıyor. Küçüklüğümde ibadetine düşkün bir hanım tanırım. Namazda belki kırk akrep tarafından sokulmuş ama yüzünde herhangi bir değişiklik olmamıştı. Sebebini sorduğumuzda dedi ki, yavrum nasıl olur da Allah için yaptığım bir amelin içine kendimi karıştırabilirim? Namaza vakti gelmeden taharet ile hazırlanmak, dünya sarhoşluğundan ayıp huşu ve huzur halinin gerçekleşmesine katkı sağlar. Temizlik ve abdestten sonra sünnet namaz ile insanın gönlü münacata cezbolunur. Bu sayede insan gaflet ve sıkıntıdan kurtularak farz namaza hazır hale gelir. İnsan hazırlıklarını tamamladıktan sonra zahirini kıbleye, batının divanı ilahiye çevirir. Kur'an'daki ben yüzümü gökleri ve yeri yaratanın divanına döndürdüm ayetinin manasına uygun şekilde gönlü, gönlünü Allah'a rapt eder. Niyet ile divana yöneliş ve tekbir aynı anda aynı duygularla olmalıdır. Niyet Allah için, Allah ile ve ondan olur. Böyle bir niyet nefs ve şeytanın vesveseyle müdahalesine fırsat vermez. Kul iftitah tekbiri ile namaza girip divan-ı ilahiye durduğu zaman Allah'ın kendisine nazar buyurduğunu ve içinden geçeni bildiğini düşünmelidir. Namaz kılarken cenneti sağ yanında, cehennemi sol yanında farz etmelidir. Bu sayede kalp ahiretle meşgul olmaya başlar. Kalbin ahiretle meşguliyeti vesveselerinin ardını keser. Kul Allahu Ekber diye tekbir alınca Allah Teala onun kalbine nazar eder. Gerçekten orada Allah'tan değerli bir varlık yoksa söylediğin gibi kalbinde azametimi tasdik ediyor buyurur. Kul gafletle tekbir aldığında Allah onun kalbine nazar eder. Orada Allah'tan değerli şeyler olduğunu görünce sen yalan söylüyorsun. Senin lisanında söylediğin gibi kalbinde en büyük ben değilim buyurur. Ebu Süleyman Darani der ki kul namaza durduğu zaman Allah Teala buyurur. Kulum ile aramdaki perdeleri kaldırın. Kul gözüyle ve kalbiyle sağa sola meyletmemeye başlayınca Allah Teala onunla benim aramdaki perdeleri salıverin buyurur.
Namaz kılan kimse kıyamdayken secde mahalline bakmak için başını hafifçe önüne doğru eğer. Dizlerini, böğrünü ve bedeninin diğer kısımlarını bükmeden hakim huzurunda durur gibi bütün vücuduyla toprağa nazar eder gibi ayakta durur. Bu hal huşuğa tesir eder. Kıyamda Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi huzuru kalp ile himmetini teksif ederek dil kalp ahengi içinde vuslat, heybet, huşu, heşyet, tazim ve vakarla yakarma ve yalvarma duyguları içinde okur. Kur'an okurken sanki Cenab-ı Hak'tan dinliyormuş gibi kalbin okunanan tekfis olması veya sanki okuduklarını Allah'a okuyormuş gibi okuması esastır. Okumak dilin manalar kalbin konuşmasıdır. Her konuşanın bir muhatabı vardır. Burada muhatap Allah'tır. Konuşanın dili kalbindekini söyler. Eğer konuşan kimse dil olmadan anlatmaya muktedir olacaksa öyle yapması daha evladır. Bunun zorluğu sebebiyle lisan konuşana tercümanlık etmektedir. Kalptekine uygun olmayan sözler söyleyen güzel tercüman olamaz. Tilavet sırasında asıl olan dilin söylediğine kalbin katılmasıdır. Rükû halinde sırt dümdüz bir halde yere paralel olarak yaklaşmış ve beden toprağa doğru eğiktir. Kalp de Allah'ın azametinden başka bir şey kalmayacak şekilde hakkı yüceltmek, nefsi toz zerresinden küçük bir hale getirmek için küçülmek gerekir. Secde anının kulun Allah'a en yakın an olduğunu Allah Resulü bildirmektedir. Ayrıca Kur'an'daki secde et ve yakınlaş emri bu yakınlığı teyit etmektedir. Secde kime ve niçin kapandığını bilerek alnını yere koymaktır. Kalbini haya, ruhunu azameti kibriya duygusuyla doldurmak için yerin derinliklerine doğru secdeye varılır. Secde edenlerden öyleleri vardır. Secdelerinde kevn ile mekan dürülerek keşf ve müşahede ile meleküt alemini seyre dalarlar. Yine öyleleri de vardır ki ilahi tecellilere açık olan kalplerinden etrafa nur ve ışık saçılır. Hak Teâlâ'nın azameti karşısında onların kalpleriyle vücutları birlikte secde eder. Nitekim Allah ve Resulü vücudum ve hayalim sana secde etti buyurur. Kur'an'da göklerde ve yerde bulunanlar da onların gölgeleri ve sabah akşam ister istemez Allah'a secde ederler buyurulmaktadır. Teşehhüd için oturup tahiyyat okumak alemlerin Rabbine selam vermektir. Bu duruma göre insan ne söylediğini ve kiminle konuştuğunu şuuruna ermelidir. O esnada Allah Resulü'nü de kalbiyle gözünün önünde canlandırarak selam vermelidir. Bu selamına bütün salih kulları katmalı, kendine ve bütün müminlere dua ile namazı tamamlamalı. Selam ile namazdan çıkmalıdır. Selam, meleklere, ins ve cinin müminlerine denir.
Namaz cemaatle kılınıyorsa uyanık bir imam, sultanın kapısında duran ve ona elçilik yapan bekçiye benzer. Arkasında duran ihtiyaç sahiplerinin dileklerini ona ileterek onlar adına talepte bulunur. İmam şeytanla muharebede askerin önündeki kumandan gibidir. İmam huşu, zahiri ve batini edep bakımından cemaatin en iyisi olmalıdır. Uyanık bir kalbe namaz kılanları zahir ve batınları aynı noktadan toplanmıştır. Olaya bir de gün, günümüz açısından baktığımızda dünya ilgisinin zamanımızı kuşattığı, gönüllerimizi ve kafamızın işgal ettiği televizyon gürültüsü ve konuşmaların gönlümüzü dağıttığı ortamda divane nasıl duralım? Huşuğa nasıl varalım? Bizler için en güzel tarif herhalde Hatimi Esam Hazretlerinin söylediği. Bakınız o namaza nasıl başlıyor ve nasıl bitiriyormuş. Namaza ait hazırlığımı tamamladıktan sonra heybetle namaza girer, tekbirimle azameti ilahiye ikrar ederim. Tertil üzere kıraatimi tamamlar, huşu ile rükûa varır, tevazu ile secdeye kapanırım. Tam anlamıyla teşehhütte oturur, sünnet üzere selam veririm. Namazı Rabbime takdim ederim. Hayatım boyunca günlerimi ve bu hal üzere geçirmeye çalışırım. İşte bütün mesele günlerini bu hal üzere geçirebilme kaygısı taşımakta. Tasavvuf ricaline göre namaz divan-ı ilahide durmaktır. Nitekim Cüneyt Bağdadi'ye sordular. Namazın farzı nedir? O şu karşılığı verdi. Dünya ile bağları koparmak, dikkati toplayarak divan-ı ilahide durmak. Bu sözün anlamı şudur. Namazda beden secdede, akıl divan-ı ilahide olmalıdır. Kalp huşu, azalar huzu ve huzur ile dolmalı.